Aslında var ya, Mercedes'le gitmek istiyorum da. Motor mu olsa Mercedes mi ya? Sence arkadaşlar? Motorla tabii. Boş ver şu Mercedes ya. Zaten toz içinde burada bekliyor. Lan eşek ölüsü gibi oğlum bu da. Çıksana lan şuradan. Toz içinde vallahi hiç kullanılmıyor abi. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Çaktırma arkadaşlar. Benim eşim aslında beni çilek almaya yolladı da. Evden gittikten sonra mesaj çektim dedim 2 dakika motoru yıkayacağım diye. Vallahi iyi bir küfür yedim orada. <laughs> Aman bir şey olmaz ya, ne olacak. Hava çok güzel ya, yeni işten çıktık. Saat akşam saat 8. Biraz da hayatın tadını çıkaralım değil mi? Oğlum şu sinyalleri de unutuyorum bazen. Aslında yine ev arıyorum biliyor musun? Böyle büyük bir tane ev. O büyük bir bahçesi olsun da motorlarla böyle buluşma yapabilsem süper olur. Her yer toz içinde ya. Neyse bir Türk bakkala gidelim. Biraz mısır çilek alalım. Eşimin gönlünü alalım. Neyse ne bak. Neyse millet beni görmesin ya, buradan geçeyim. Oh be, ne kadar serin lan bura. Hep arayoldan mı gitsem? Sağın yol hakkısı da. Ya burada 2 dakika bakmazsan var ya adamlara şak diye önüne çıkıyor ya. Ya gözünü yumduğun an adam merhaba diyor. Şuraya baksana ya. Tam bir gavur yapımı ya. Bu ne la? Adam yolun ortasına dikmiş bir... Ne desem şimdi yanlış, yanlış olacak da. Aman dikkatli olayım şimdi yanlış bir şey söyleyeceğim. Abi millet şaşırıyor ya bana. Beni gördüğünde hiç kasklı adam görmedi mi ya? Tamam, motor biraz seksi olabilir. Ona bir şey diyemem. Aha bak ne dedim size. Vallahi da bakmadan geçiyorlar ya. Niye bakmıyorsun? Adam diyor yol hakkı benim. Ya Allah ya Bismillah. Arabanın içinde öyle şeyler demek kolay oluyor. Hele bir motorla gelsen. Ya Allah ya ölüm. Tövbe estağfurullah da ne dedim ben ya dayın. Çarpılacağım bir gün. Plakaya bak. Cum. İngilizce okursan değişik bir şey çıkar. <laughs> Ya ne kadar pis bir insanım ya. Aa, herkes Türk burada. Kaskı kapatayım da tanımasınlar şimdi. Şimdi der ha bu TikTokçu diye. Geçen zaten millet zaten beni TikTokçu olarak biliyor ha. Adamlar ismimi unutmuş. TikTok TikTok diyor. Oğlum diyorum bak benim ismim TikTok değil diyorum. TikTok şeyin ismi, platformun ismi. Abi ama sen TikTok değil misin? Al. Gel de millete anlat. Vallahi arkadaşlar helal olsun. Türkiye'dekiler beni takip ediyor ya. Vallahi çok mutlu oluyorum ya. Ya koçum ben şimdi buraya girecektim. Nereye gireyim ben? Heh, buraya gireyim de. Vallahi karpuzlara bak ha.
Ne alsam şimdi? Ananas alsam mı? Yok. Olmaz. Bak arkadaşlar, Belçika'da yaşıyoruz. Anahtarı üstünde bırakıyorum. Bu adamlara güveniyorum ben. Zaten bir şey olursa adamı var ya gebertirim. Dostlar 10 euro verdim. 10 euro 250 TL ediyor. Ya iki tane erik için 250 TL verdim ya. İnanır mısın? <laughs> Yok ya, buranın fiyatları öyle ya. Gavur ülkede yaşıyorsun anlıyor musun? Fiyatlara da gavur gibi oluyor. Aslında var ya, motoru şimdi gerçekten yıkasam her şeyi de getirdim. Ya bak, Dünya Savaşı 3 çıkar evde ya da motor temiz olur. Sence arkadaşlar ne seçsem? Tabii ki de motoru yıkayacağım. Sen beni ne sandın ya? Arabalara bak, arabalara. Allah. Adamlar geziyor ya. Yok bize öyle AMG MAMG. Keşke olsaydı da. Gezseydik. Hatta arkadaşlar şimdi siz beni yeni takip ediyorsunuz. Benim bayağı büyük sorunlarım oldu polislerle. Şu egzoz konusunda benim aslında egzozum dümdüzdü. Hiçbir şey yoktu yani arasında. Bak yalan söylemeyeyim. Yalan söylesem var ya öleyim ben şu an. Yemin ediyorum var ya bir metre değil 1,5 metrelik ateşler çıkıyordu. Sağdan bir de soldan. Ya gece sürdüğümde var ya sanki arkada kulübün içinde gibi ışıklar çıkıyordu. Dedim oğlum ışıklar nereden geliyor? Bir baktım benim egzoz patlıyor. Allah. Soğanlara bak lan, kafam kadar lan. Allah. Allah. Yaşlanıyoruz vallahi. Şu güvercinlere bak yavrum ya. Al işte hayat böyle, işten geliyoruz. Daha bir şey yapmadan para gitti. Daha yemek yemedik ya. Ben aslında motoru tercih ettim de. Hatta aslında size video çekmek için tercih ettim ya. Dostlarım abone olun, unutmayın. Yeni başladık. Var ya size var ya komple Belçika'yı, herkesi, bütün aklına gelen hep motorları göstereceğim. Hatta aslında dün bayağı güzel motorlar vardı. S1000 RR, H2, sonra daha ne vardı ya? S1000 XR, birkaç tane vardı. Dostlarım gerçekten var ya benim etrafım sağ olsun abiler, kardeşler hepsi motor sürüyor. Bir gün hepsininle tanışacaksınız. Hikayelerini anlatacaklar. Hatta motorda bitmiyor ha. Daha araba yaptıracağız. AMG'ye bir Mahmut Usta'ya götüreceğiz. Mahmut Egzozcu Usta. Onun da egzozunu normal yaptırıp da şu ekspertizini oradan geçireceğiz. Ekspertiz bize geçirmesin de. <laughs> Şimdi hatta var ya şimdi böyle bir tur yapsam ya bir güzel bir yer vardı aslında, oraya göstermek istiyorum size de. Hani böyle bayağı bir sakinleşiyorum.
Bak var ya, size bir şey anlatacağım. Şu Belçikalılar var ya. Bak normal Belçikalıları. Yemin ediyorum mal gibi sürüyorlar. Bak vallahi bak. Korna tek bizim Türklerden duyarsın. Hatta buradaki Türkler nasıl kornaya basıyor biliyor musun? Ya ışıklar yeni yeşil oluyor ya. Adamlar şak kornaya basıyor hemen. Tövbe estağfurullah oğlum da la bir saniye, bir saniye bekle ya. Bir görelim, kendimiz görelim bu yeşil ışığı. Yok ya, adamlar şak diye basıyor. Bak bana basmıyorlar da arabaya basıyor. Araba sürerken basmaya çalışıyorlar da. Bana basıyor da. Oğlum yani aslında böyle Türkçe konuştuğumda bile böyle kıt olduğunda bayağı bir böyle sanki böyle pis kelimeler kullanıyorsun gibi geliyor. Değil mi? Ya bayağı yorgunum aslında var ya. Gavur ülkede ya çalışıyoruz ya. Gavur bizi yoruyor amca, yoruyor. Ara sokaklardan gitmek daha güzel. Polis amcaları görmeyiz. Bak hatta var ya. Ya ben kamerayı kapattığım an ya da kamera yok olduğunda, çantamın içinde olduğunda polis amcalar şak diyor önüme geliyor. Sanki adamlar kenarda bekliyor beni. Ah, şu ibinenin kamerası bir insin göstereceğim ben ona diye. Ya bir şey yapmadım ya. Ya doğru yanlış yere mi geliyoruz? Ara sokaktan gideceğiz diyorum da şimdi. Aha tamam, yanlış yere geldik mi? Gelmedik. Tamam iyiyiz, tamam. Ya şimdi ben sinyali kullanmadım ya, aklıma böyle Türkiye, birkaç sene önce Türkiye'ye gelmiştim. Çok iyi hatırlıyorum bak, Karaman'daydım. Gecenin vaktiydi. Araba sürüyordum. Arabayı kullanıyordum yani, sürmüyordum. Ya gece gece adam bana far çekiyor, bağırıyor, çağırıyor. Oğlum diyor. Küfür ediyor tabii. Ananın. Sinyalini kullan diyor. Bağırıyor böyle. La arkasından tabii ben sövmedim. Bir 10-100 metre sonra arkasından sövdüm. Görmesin diye tabii. Hani şimdi olay molay çıkar diye küfür ettim. Bir baktım pezevenk kendisi kullanmıyor sinyali. Allah şerefsiz. Lan ne biçim bir hipokrit insansın sen. Hipokrit Türkçe mi lan? Hipokrit. Ne diyorlar ona, hipokrit mi? Demokratik mi? Nereye geldik ya? Ana yola geldik. Ana yola geldik işte. Ha, bu yol eskiden var ya 70'ti var ya, anasını satıyorduk burada. Sonra adamlar 50 yaptı. Var ya. Sür sür yolu bitmiyor ha. Çaktırma, yolda 400 metrelik bir yol ha. Abicim traktör ne yapıyor ya burada? Abicim sen ne yap? Oğlum sen ne yapıyorsun? Has. Hassiktir. Hassiktir, ne oldu lan buraya? Aha. Vallahi ne oldu la?
Tövbe. Oğlum ne olmuş lan buraya? Şeyleri düşürmüş la. Yazık la. Üzüldüm vallahi ya. Ya ben çiftçileri çok seviyorum ya. Adamlar var ya kazanıyor, hak ediyor parayı. Çiftçilere var ya kurban olsunlar. Öğrensinler gerçek çalışma nedir ya. Hele bir çiftçi sabah kalkmasın. Görür o gününü. Parayı kazanamazlar.